Merhaba arkadaşlar, bu araba üç bin lira. Lütfen alın. Bakın beni kırmayın. Hadi alın üç bin lira alın. Reklam yaptığım için yapıyorum. Bakın araba böyle. İç, içine bakın. Bakın böyle. Karanlık olduğu için görebil göremiyorsunuz. Kendimi çeviremem. Bak bakın şöyle denize de görün. Bakın orada babam var. Şurada deniz var. Şurada her şey var. Bakın. Şurada her şey var. Bakın yaklaştırayım mı? Böyle yapayım mı? Böyle mi? Böyle mi? Böyle. Bakın yükseklere. Şurada araba var. Bu araba da çok iyi. Bundan da alın. Bundan da. Bütün arabadan alın. İstediğinizden alın. Kamyon alın bence. Ben kamyon sevmiyorum da ama jip alın bence. Hadi bay bay. Videoyu like atmayı ve bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay.